Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir dersimizde birlikteyiz. Karadır Kaşların Ferman Yazdırır isimli türkünün dersini yapacağız. Uzun sap bağlamamızla bu videoyla aynı notaları kullanarak kısa sap bağlamalarınızda da bu eseri rahatlıkla çalabilirsiniz. Bunu belirteyim arkadaşlar. La kararlı olarak çalacağız. Elimdeki bağlamam do akort çekilmiş bir bağlama. Si'lerimizi iki komalık bemol olarak kullanacağız. Fa'larımızı pes fa diyez olarak kullanacağız. Bunları belirttikten sonra türkünün hem aranamesini teşkil eden hem de bir bölümünü teşkil eden bölümün ezgisiyle başlangıç yapalım. Şu şekilde do, re, mi, mi, re, mi, re, mi, re, mi. Daha fazla ilerlemeyelim. Bir kez daha alalım. Do, re, mi, mi, re, mi, re, mi, re, mi. Bir kez daha alacağım ve devamına geçeceğim. Do, re, mi, mi, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, re, si, do, si, do, re, do, re. Biraz daha yavaşlatarak alayım. Do, re, mi, mi, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, re, si, do, si, do, re, do, re. Bakın burada si, do, si, do derken ikinci si, do'da si'den do'ya birinci parmakla geldim ki re'yi üçüncü parmağa hazırlamış olayım. Bu ara ayrıntılara azami dikkat edelim. Son bir kez daha burayı alayım. Do, re, mi, mi, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, re, si, do, si, do, re, do, re. Ondan sonra üst telden bir hafif es alalım. Si, do, do, si, si, la, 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 do, re, si. Bir kez daha alalım burayı. Es. Si, do, do, si, si, la, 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 do, re, si. Sonra si, do, si, si, la, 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 la. Bir bütün olarak buraya kadarını alalım. Do, re, mi, mi, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, re, si, do, si, do, re, do, re, es. Si, do, do, si, si, la, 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 do, re, si, si, do, si, si, la, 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 la. Sözleriyle okuduğumuzda neresi burası? Tabi başa bir vuruşluk es alıyoruz. Onu ihmal etmeyelim. Başta söylemedim. Es. Ormanların gümbürtüsü başıma vurur.
Nazlı yarın hayali karşımda durur. Bölümü idi burası. Biliyorsunuz bir ormanlardan aşağı aşar giderim sözü de yine aynı ezgiyle çalınıyor. Başta burasını iki kez çaldığımızda eserin aranamesini çalmış oluyoruz. Tabii bir takım süslemeler yapılabilir ama bu seride mümkün olduğu kadar böyle basitçe eserleri aktarmaya gayret gösteriyorum. Birçok takip eden arkadaşımız böyle yeni başlamış olduğu için daha basit haliyle öğrenmek istiyor. Daha ileri seviyede bu türküleri çalmak için, bir takım süslemeleri öğrenmek için bu kanalda biliyorsunuz bir ikinci çok önceden başlamış olduğum bir eğitim serisi var. 300'ü aşkın ders yapmış olduğum. Oradaki dersleri takip edip yöre mızraplarına da adım adım girerek öğrenmelerini daha uygun olur. Evet. Bunu ikinci kez çaldıktan sonra artık en son hani la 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 diye bitiriyorduk. Oranın yerine bir söz girişi için şunu yapacağız. Si do do si si la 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 do re si si do si si la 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 sol sol fa sol. Bakın la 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 yerine la sol sol fa sol diye giriş veriyoruz. Evet, bir kez daha alalım. La sol sol fa sol. Dediğim gibi pes fa diyezi kullanıyoruz. Bu önemli bir ayrıntı arkadaşlar. Ondan sonra da şu bölüm okunacak. Karadır kaşların ferman yazdırır. Buraya kadarını alalım. Es ile başlıyoruz. Onu da yine üstlere dokunarak alabiliriz. Es. Fa sol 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 fa sol fa sol la sol la sol sol la fa fa sol mi mi fa sol fa sol. Tabi burayı süslemeli bir şekilde böyle bir takım çarpmalarla, çarpma kapatmalarla nasıl olurdu? Böyle olabileceği gibi mesela şurada bir çırpma mızrap kullanılabilir. Yapılabilir veya bir alternatif daha.
Bak la si la sol la gibi bunlar böyle farklı süslemeler. Tamamen bizim tercihimize bağlı farklı süslemeler ama şu aşamada bunları yapmanız ille de şart değil arkadaşlar. Buraya kadar olan bölümü bir kez daha alalım. Ondan sonra devamına geçelim. Es, fa, sol, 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 fa, sol, fa, sol, la, sol, la, sol, sol, la, fa, fa, sol, mi, mi, fa, sol, fa, sol. Sonra sol, fa, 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 sol, mi, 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 re, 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 mi, mi, fa, sol, fa, sol, mi, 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 re, re, sol, sol, fa, sol. Yeniden dönüş almak maksadıyla bu ezgiyi yaptık. Devamını bir kez daha alalım. Sol, fa, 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 sol, mi, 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 re, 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 mi, mi, fa, fa, sol, fa, sol, mi, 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 re, re, sol, sol, fa, sol. Sonra dönüşümüzü yaptıktan sonra artık Re'de kalacağız. Şöyle o bölümünü de ayrıca göstereyim. Yani söz girişinden itibaren Es, fa, sol, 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 fa, sol, fa, sol, la, sol, la, sol, sol, la, fa, fa, sol, mi, mi, fa, sol, fa, sol. İkinci çaldığımızda artık sol, fa, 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 sol, mi, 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 re, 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 mi, mi, fa, fa, sol, fa, sol, mi, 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 re, re, mi, do, re, mi veya re, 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 re diye kalınabilir ama sonraki ezgiye giriş vermek maksadıyla ilki daha mantıklı. Sol, fa, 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 sol, mi, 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 re, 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 mi, mi, fa, fa, sol, fa, sol, mi, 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 re, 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 mi, do, re, mi. Daha farklı süsleme ne yapılabilir burada? Yapılabilir. Bu tamamen sizin tercihinizle alakalı dediğim gibi bu süslemeler arzu eden yapabilir, arzu eden daha basit haliyle yapabilir. Bu kadar bitti. Bundan sonrasına tabii buradan artık birinci parmakla do almaktansa yukarıdan boğarak gelmek. Diye başta çalışmış olduğumuz ezgiyi buraya eklemleyeceğiz. Video bilgilerinde performans videosunu bulacaksınız. Orada bu gerekli süslemeleri falan da kullanacak şekilde icra yapacağım. Orada Si akortlu bağlamayla çalacağım. Ana hatlarıyla çalıştıktan sonra arkadaşlar, yani her eser emek ister. Tekrar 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 çalışıp süslemeleri zaman içerisinde ekleyebilirsiniz. İyi, bu kadar yeter. Bir başka derste görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.